Seni özledim ya Rabbi. Seni seviyorum ya Rabbi. Yakınlığını özledim. Seninle olmayı özledim. Evet, kaç zamandır ayrı kalmışım senden. Hatırlamıyorum. Acaba huzurundayken nasıl haller yaşamıştım? Acaba bana ne söylemiştin? Acaba ben ne söylemiştim? Beni bu dünyaya gönderdin, seni bileyim, tanıyayım, bulayım, kendimi bileyim, kendimi tanıyayım, kendimi tadayım, varlık olayım, seninle olayım, kendi irademle varlık olmayı kazanayım, kendi irademle seni tercih edeyim diye gönderdin. Yapmaya çalışıyorum. Beceremiyorum ama yapmaya çalışıyorum. Yapacağız, becereceğiz. Yapanlarla beraber yapacağız. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyoruz.